Kaça göre çürüyor? Kaç ay göre çürüyor? Çürüyor değil mi?
Ne kadar? Geçen sene geçen seneki.
Bir de tankın şeyinde görünsün.
Tek kapıdan çıktım yüzüm peçeli.
Ee, bizim bu tesisimizde e, dediğim gibi pullu sazan balığı üretimimiz var. Onun dışında e, Mersin balığı üretimimiz var. Aynı zamanda yayın balığımız da bulunuyor. Bu sene deneme amaçlı onun da üretimini yapacağız. Ama bakanlığımız tarafından bize verilen görev tabii ki balıklandırma amacıyla sazan balığı üretimi. iki bin yirmi bir yılında ilk kurulduğunda dediğim gibi dört milyon adet üretmiştik. Sonraki yıllarda da geliştirdik. Ee, geçen yıl itibariyle on beş milyon sazan balığı üretmiştik. Ee, illere dağıttık. Bu yıl hedeflediğimiz on iki milyon sazan balığını bu seneki kuraklığa rağmen ürettik. E, toplam on iki tane ile iki yüz bir tane e, iç e, suya bunun salımı yapıldı. E, toplamda dört yılda kırk milyon sazan balığının üretimi burada yapıldı ve iç sulara bırakıldı. Burada değinilmesi gereken diğer noktada bizim Mersin balığı üretimimiz. Mersin balığı e, şu anda nesli tükenmekte olan bir tür ve koruma altında, avlanması yasak. E, yüz elli iki yüz yıl yaşayabileceği belirtiliyor. Şu anda üretimi yapılan üç çeşit bilindik e, Mersin balığı var. Bunlar huso huso dediğimiz bir çeşit, ince burun e, ve normal Mersin balığı, karaca Mersin balığımız. Bu üç çeşidin iki tanesinin burada üretimini yapabiliyoruz. Şu konuda da iddialıyız. Yani bu Mersin balıklarının çoğaltılması konusunda kitlesel yavru üretimi yapabilen tek e, tesis, Türkiye'nin tek e, tesisi burası. Başarılı bir şekilde üretimini yapabiliyoruz. Bunu da zaten e, değişik zamanlarda yine bakanlığımızın belirlediği noktalardan e, denizin özellikle e, tatlı sularla birleştiği noktalara yavrularının salımını yaparak e, bu şekilde biyolojik çeşitliliğinde korunması amacıyla e, bakanlığımızın e, bize yaptığı yönlendirme doğrultusunda çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Taklacı yok mu burada?
Bizim can atıyordu biliyor musun?
Ha, ben ona tembih ettim, git orada bulun diye.
He. Yok.
Başında.